Saat meraklısı dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Seiko'nun en yeni modellerini sizlere tanıtacağım. Saat sektöründeki en güncel modelleri incelemeye çalışıyoruz. Bu anlamda videoyu beğenip bu keyifli merakı birlikte yaymamıza bize destek olursanız, kanalımıza bunun için de abone olursanız çok sevinirim. Haydi o zaman yakın incelememize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere iki bin on dokuz yılında Seiko otomatik saate giriş saati olarak en çok önerilen serilerden birisi S K X serisinin yerine yeni Seiko beş Sport serisini piyasaya sunmuştu. Tasarımsal olarak modernleşen, bir yandan da fonksiyonel olarak aslında değişen, yüz elli metre su geçirmezlik özellikle bir dalgıç saati iken yüz metre su geçirmezliği olan, nispeten dalgıç temalı, klasik görünümlü, günübirlikte kullanılabilen bir spor saate dönüşüyordu. Kasa arkası bu sefer kapaklı değil de mekanizmasını da gösteren transparan bir yapıya geçmişti. Vidalı tepe yerine vidasız tepe, bir yandan daha çok renk opsiyonu da sunan, dalgıç diye anılması o kadar da önemli miydi? Kaç kişi dalıyordu zaten? yüz metre su geçirmezlik özelliği kime yetmiyordu gibi kafada deli sorular. Artıları, eksileri kişiye göre değişen yeni bir seri. Ama şunu söyleyebilirim, dışarıdan gözlemlediğime göre bu seri piyasada saat merakları tarafından kabul gördü. S K X'lerin yeri ayrı ama bir şekilde Superman'in S'sine benzeyen Seiko beş logolu bu saatlere alıştık gibi gözüküyor. Gelelim yeni serideki yeni modellerimize. Bu sefer de kasa boyutu olarak küçülmüşe benziyorlar. kırk iki milimetreden otuz sekiz milimetreye düşmüş. Daha küçük çaplı saatler kullananlar için tabii ki de. Bu modeldeki ana değişiklik bu. Uzun süredir gösterişli olsun diye daha büyük çaplı saatlerin üretimi piyasada hakimdi. Şimdilerde ise markaların çoğunun çapını daha küçük saatlere geçiş yaptığını görüyoruz. Hamilton Murph saatinde olduğu gibi talep ara ara böyle trendlere göre değişir. Bu dediğimi unutmayın ama ne olursa olsun her zaman klasiğe geri dönüş olur. Bu yeni saatler dört farklı renk tonunda ilk aşamada karşımıza çıkıyor. Tasarımı pek bana hitap etmeyen <laughs> S R P K otuz üç K ile başlayacağız. Tiffany and Co firmasının ambalaj kutularında kullandığı rengi kadranında neredeyse her saat markası kullandı. Bu arada benim de sevdiğim bir renk tonudur. S R P K otuz üç K modelindeki ton birebir Tiffany mavisi olmasa da niyet tabii ki de belli. Bu saatin tasarımsal olarak iki özelliği beni cezbetmiyor diyebilirim. Bu tabii zevk işi ya da farklı olsaydı daha iyi olabilirdi diye düşündüğüm. Birincisi bezeli, o siyah ton Tiffany'yi karartmış gibi gözüküyor. Çok fazla kontrast yaratmış. Gözümüz belki de düz gümüş tonda bezellere alıştı. Seiko biliyorsunuz hesaplama yapan bezeli olmayan modellerde çıkarttı. Belki bu renk O tarz saatlerde de kullanılabilirdi. Beni ikinci rahatsız eden durumda ibreleri altın tonda. Tiffany mavi, siyah bezel, altın ibreler bilemedim arkadaşlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlar bölümünde yazmayı unutmayın. Onun dışında siyah ton dışında da turuncu modeli de beğendim. Altın ibreler ona uyuyor. Bezeldeki renklerin de bir uyumu var. Her zamanki gibi tarih özelliğimiz de var. Bu saatlerimizde paslanmaz çelik kasası ve kordonu bulunuyor. Hardlex cam, Seiko'nun meşhur karanlıkta parlayan Lumibright özelliği. Dört yönünde kurma kolu, boyut olarak ciddi anlamda küçük durduğunu söyleyebilirim. İnce bilekli arkadaşlarımızın tercih sebebi olabilir. Peki siz en çok hangi modeli beğendiniz? Yorumlar bölümünde yazıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Ciao ciao.